bin beş yüz on dört yılında Yavuz Sultan Selim'in Kudüs'ü ve civarını fethiyle birlikte Filistin'de yaklaşık dört yüz yıl sürecek Osmanlı yönetimi başladı. Bu dönem Osmanlı'nın diğer eyaletlerinde olduğu gibi Filistin'de de barışı, istikrarı ve farklı inançların bir arada yaşamasını sağlayacaktı. Bütün İslam devletlerinde olduğu gibi Osmanlı padişahları da fethettikleri bölgelerdeki gayrimüslimlere karşı son derece adaletli davranmışlardır. Çünkü Kur'an ahlakına göre o ülkelerin yerli insanları Allah'ın kendilerine bir emanetidir. Onları himaye etmek, hiç kimsenin onlara zulüm yapmasına müsaade etmemek, adalet sahibi olan yöneticinin sorumluluğudur. Osmanlı İmparatorluğu, millet sistemi adı verilen bir düzenle yönetiliyordu ve bu sistemin en temel özelliği, farklı inançlara sahip insanlara kendi inançlarının ve hatta hukuklarının gerektirdiği şekilde yaşama imkanı tanımasıydı. Kur'an'da kitap ehli olarak tanımlanan Hristiyanlar ve Yahudiler Osmanlı topraklarında hoşgörü, güvenlik ve özgürlük buldular. Kilise, sinagog ve cami uyum içinde bir arada var oldu. Kudüs'teki mabetlerin üç ilahi dine göre kutsal olduğunu göz önünde bulunduran padişahlar, hakimiyetleri altında bulunan insanlara saygı ve şefkatlerinin bir göstergesi olarak Kudüs'ün Şam kapısındaki kale duvarındaki kitabeye Allah'tan başka ilah yoktur ve Hazreti İbrahim de onun dostudur ifadesini yazdırmışlardır.
Dikkat edilirse kitabeye üç dinin ortak peygamberinin ismi yazılmıştır. Osmanlı'nın hoşgörüsünü gösteren bu durum her dönem olduğu gibi o dönemde de ilahi kaynaklı dinlerin birbirleriyle olan ortak noktalarını vurgulaması açısından önemlidir. Osmanlı, Müslümanlar tarafından yönetilen bir İslam devleti olmasına karşın tebaasını zorla Müslüman yapmak gibi bir amaca sahip değildi. Aksine Osmanlı Devleti gayrimüslimlere de güvenlik ve huzur sağlamayı, onları adaletle ve İslam idaresinden razı olacakları şekilde yönetmeyi hedefliyordu.
Oysa aynı dönemlerde dünya üzerindeki diğer büyük devletler çok daha katı bir anlayışa, baskıcı ve hoşgörüsüz bir yönetim anlayışına sahipti. Diğer pek çok Avrupa ülkesinde Yahudilere sadece Yahudi oldukları için baskılar uygulanıyordu. Hristiyanlar birbirlerine karşı bile tahammülsüzdüler. Katolik ve Protestanlar arasındaki çatışmalar on altıncı ve on yedinci yüzyıl boyunca Avrupa'yı kan gölüne çevirmişti. Bu ortamda Osmanlı'nın kurduğu idarenin son derece insancıl olması kuşkusuz önemli bir gerçektir.
Bu hoşgörülü yönetimin kaynağı ise elbette Kur'an ahlakıydı. Çünkü bir Müslüman karşısındaki insanın inancı ne olursa olsun, hoşgörülü olmakla, affetmekle, adil ve insancıl davranmakla yükümlüdür. İman edenlere yükletilen sorumluluk, herkesi Allah'ın dinine güzellikle, barışla ve hoşgörüyle davet etmektir. Bu doğruları uygulayıp uygulamama, iman edip etmeme kararı karşı tarafa aittir. Bir kişiyi iman etmeye zorlamak, bazı şeyleri zorla kabul ettirmeye çalışmak Kur'an ahlakına aykırı bir tavırdır. Allah bunu Kur'an'da şöyle bildirmiştir.
Dinde zorlama yoktur. Şüphesiz doğruluk sapıklıktan apaçık ayrılmıştır. Artık kim tağutu tanımayıp Allah'a inanırsa o sapasağlam bir kulba yapışmıştır. Bunun kopması yoktur. Allah işitendir, bilendir. Osmanlı Devleti'nin son zamanlarında Kudüs'ün kırk üç bine yakın nüfusu bulunmaktaydı. Bunun yarısı Müslüman ve Arap, üçte biri Yahudi ve geriye kalanı değişik milletlere mensup Hristiyanlardan ibaretti. Kanuni döneminde büyük bir gelişme gösteren kentte yeni surlar, medreseler ve imarethaneler yapıldı. Ve bu eserlerle birlikte Kudüs'ün tarihi önemi daha da arttı.